Karadeniz'in incisi Batum'u geceleri keşfetmeye hazır mısınız? Güneş batarken Batum bambaşka bir havaya bürünüyor. Gündüzleri hareketli olan şehir, geceleri ışıklar içinde parlıyor. Sokak lambaları, binaların ışıkları, her yer cıvıl cıvıl. Batum hiç uyumuyor sanki. Her köşesinde bir hareketlilik var. Hem Batumlu insanlar hem de turistler geceleri sokakları dolduruyor. Şehrin kalbi gece atıyor desek yeridir. Sokaklarda yürürken müzik sesleri, insanların neşeli sohbetleri, denizden gelen mis gibi hava. İşte Batum'un ruhu tam olarak böyle bir şey. Canınız ister lüks bir yerde kokteyl için, isterse salaş bir mekanda şarap keyfi için. Batum'da herkese göre bir şeyler var. Gece Batum'da macera ve keşif zamanı. Her sokak başı ayrı bir hikaye anlatıyor. Kendinizi şehrin akışına bırakın ve Batum'un büyüsünü yaşayın.